Bunu izlediydik biz. <laughs> <laughs> sesi bası seyret yar ben de seni yar ben de seni sanma deli gönül yar sana küstü yar sana küstü sesi bası seyret yar ben Bu ne lan? Hayır. Tam da Fatma ile bir belize bir atıyordum. Tam Fatma'yı böyle yaptırdım köşeye. Tam böyle Fatma'yı bile tek Ya atıyor. bak sen asla... Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam. Başka neler varmış TikTok diyor yine. Dikkat et. Bu ne oğlum ses çıkmıyor. Diyor. kaç Kayada dur kaçma Shift başlı zurnaya dönüş kanka aynen Aynen kanka <laughs> <laughs> Ne Su mu dolayın? pis Pis su Evet Hmm. hmm. Taş da koyun Kum koydun biraz daha taş koyun Anladım. Hani kanka benim anlamadım yanında teyit yok da bu kadar maç var ya. Yani. <laughs> Mantıklı. Evet bak. Yes, bak şimdi bak. Yes, Şimdi bütün sesi çıkardı. Arkadaki kadına bak şimdi. Oh. Kadın zaten bütün olayı gördü kanka. Zaten bütün olayı gördün. açma yüzüne doğru? Aç mı yüzüne bu? <laughs> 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 Hareket edersen annen ölüyor. Kanka az önce anneni hareket öldürdün. Sen baban ölür. Oğlum babanı da öldürdün. Hareket edersen korona biter. Hareket et. Hareket et. Kanka hareket et. Covid bitmeyecek yoksa. Kanka hemen hareket etmen lazım. <laughs> Çok iyi değil mi tepkileri? Geç kardeşim geç geç. Yok geçme. Beni dinleme geç. Yo dinleyeceğim sana ne? Geç diyorum sana. Geçmiyorum kardeşim ya. Oo hayatımdan beş saniye. Benim o beş saniyem geçmiyorum. Şimdi geçebilirim. Yo hala buradayım geçmiyorum hiçbir yerde gitmiyorum. Yo buradayım verili. hala. Ne oluyor geçmiyorum Şu şarkı ne oluyor geçmiyorum Hala 15 saniye değişti İstedim ki ara vaktimi harcarım burada sana ne geçmiyorum <laughs> Haa yeter be cellat da cellat bıktım be Yeter lan ne cellat da <laughs> <Sıkıntım> var hayırdır Hemen <laughs> Evet abla. Evet. Aynen. Aynen abla. Aa böyle bir eşya varmış ya. ya çok şanssız. Artık dilsemizi bot dolu içine sokmak zorunda değiliz. Apple logosu mu yapıyorum? Kanka bak yaptığın şey kırma olur mu? Kırma da bir izleyelim nasıl olmuştu ya. Küçük bir rica senden ya. Güzel oldu ha. Kırmadı da. <gülüyor> Lan! <gülüyor> gelmiyor. Al dışarı. Bu adam, bu, bu arada alayım ya. O az önceki var ya bu sanatçısı. Türk bayrağını istemişler, Türk bayrağını da yapmış adam biliyor musun? Kırmış mı sana? Cık. Kırmıyor, yanına vuruyor, o buz kenara doğru düşüyor. Bursa... Bursa... Sikerledi, sikerdik. Nerede? Nerede kaldırın? Haberleri alayım <laughs> herkes. Dek sorduğum soruyu gördünüz değil mi? Duysun dedim. Yo yo ondan önce bir şey dedin. Evet. Canım benim. Reis de bak ne güzel istedin de söyleyebiliyormuştun. Arada söylesene ya. Ya aşığım bu çocuğa ya. of ya. <laughs> aşığım. Böyle böyle güzel zaten. Hayda. Evet kanka. Adamın evet. sahibi kendi galiba yani. Usul alıyor kanka Başka bir açıklaması yok. Aynen. Ya. Ha. ha bir de oturuyor mu? Hı. İyi. İyi bok yedin kanka. <gülüyor> <gülüyor> Türk müydü bu bu arada? Türk Türk. Abi bunu her şeyi yapıyorlar anasını Hakikaten, satayım hayır ya. Hayır benim anlamadım yani. Bak ya bak ne yaptı ya alıştı. Işte. <laughs> Al işte ya. Hayır, hani beş kuruş için bu kadar uğraşılır mı ya? Baba. Ba, ba. Sesi gelmiyor bana. Anladım da kanka hani bunlar hepsini bir tane kuruş saklı yaptın ya? Uğraştığına değdi mi kanka bir kuruş lan? Bir... <laughs> <laughs> Haklıyız ya. Azim. Bak beni görüyorsun değil mi? Şu yandaki kediyi de görüyor bak ne diyor Beğenip takip etmezsen kedici üzülür Oğlum hemen herkes o videoya gidiyor Bak hemen o videoya gidiyorsun kanka Beğeniyorsun o videoyu bu kedi üzmüyorsun lan Duydun mu? Selam TikTok Selam bu kanka. Kesinlikle izlemeni istemiyorum Çünkü Yo, sana bu ne Hiçbir şey olmayacak Tamam evet, sıkıntı ben sıkıntı yok Ama kesinlikle bu videoda sihirli bir şey yapmayacağım Tamam yapma Patlatma Bu video kadar hiçbir şey yapmayacağım. Tamam yapma <laughs> Balona patlatma <laughs> <laughs> Tamam yapma hayır, kanka. Ediyor evet ediyorum. Ya, gerçekten izlemek istemiyorum çünkü tamam. Şey bak ben izleyeceğim kanka. Ben tam <laughs> benim vaktim. <laughs> Bu da da dedim ya. Benim vaktim. <laughs> çay besin, lan, çay besin. bak heyecanlanma. Yo kaydırmıyorum kanka izleyeceğim. <gülüyor> <gülüyor> evet izliyorum hala izliyorum. Mısın, tam patlatma senden hiçbir şey beklemiyorum. Bak senden hiçbir şey <laughs> beklemiyorum bak sana diyorum kanka hiçbir şey beklemiyorum. Yo <laughs> Beklemeyi istemediğim için... Lan kayıt. bekle La ya, izleyeceğim. ya izleyeceğim. izleyeceğim. kanka sana mı soracağım lan? İzliyorum hala hala buradayım ha. Ne ya. yapacaksın ha? Ya ya göndermem. Hiç kimseye de göndermem. Sana ne izleyeceğim böyle. <laughs> <ya>. Neden neden? <gülüyor> <gülüyor> neden neden? Evet, evet abla güzel dans ediyorsun da. Arkada dünyanın sonu geliyor ablacım. <laughs> arabaya gel ya, arabaya gel ya. <laughs> Biz yaşamıyoruz bayat ya, yemin ediyorum ya. Ne oldu? Ne oldu? Nereye? Niye? Bütün arabalar senin mi mahalledeki ablacım? Anladım. Anladım. Ee, niye şey yapmadın? Ee, niye diğer arabada şarkıyı değiştirmedin ki kanka sadece? <laughs> ne yapıyorsun? Hıh. <laughs> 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 Evet kanka güzel temizlik güne benziyor da hani sen o ocağı nasıl öyle getirdin kanka evde düdüklü patladı ya <gülüyor> <gülüyor> Ne oluyor lan sana çanta gitti hayır lan niye düştün yere lan telefon da aldı e ee? la şarkı ne lan oğlum <laughs> Evet şimdi beyaz boyayı kahve koyarak kahverengi yapmaya çalışıyorsun. Peki kanka hani ben sana bir şey soracağım. Ee, neden direkt kahverengi rengi ki kanka? Hani bu kadar uğraşmana gerek kalmaz yani niye? Kahve koksun diye belki. Ne oluyor? Oha. <laughs> kanka paraşüt aç. <laughs> kanka paraşütü aç. Kanka paraşüt aç. <laughs> Evet güzel güzel temizlik yerinde güzel paspas pas. fakat bana şunu açıkla neden bütün tuvaletin bu kişinde kanka <laughs> hani neden ya nasıl oldu bu bir sana bana o dondurma mı yiyeceksin de açması zor olur ama Allah helal olsun lan açtın yani oğlum çubuğunu ne yiyorsun peki <laughs> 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 çubuğunu ne yiyorsun <laughs> Evet kanka güzel güzel temizlik ürünü. Fakat bana şunu açıklar mısın? Neden bütün tuvaletin bu içinde kanka? Hani bunu nasıl yapmış olabilirsin yani? Bu yaşlıkla... Olay ne abi? Olay ne burada? Ha küçükleri oraya alıyorum büyükleri yere gidiyor. iyi İyi işmiş dayı yani bilmem hani hop hop öldüreceğim dayı ne yapıyor? bir dikkat et lan <laughs> Doğru bu arada bir dikkat et ama Oğlum ne tatlı köpek ya. Yala bir daha. Hop lan! <laughs> Döndürme <içine. gülüyor> <laughs> Oğlum lan di Oğlum dikkat edin lan. MC sana da benziyor bu arada şimdi. Protein <laughs> Kanka koyma kapları kalmış. unuttun, kabı unuttun. Sütü koy. Oğlum blenderdan geçirme <laughs> lan içinde kabı kaldı. Oğlum. Oğlum koyma bardağı içme yaramaz. Kabı kaldı, içinde kabı kaldı. Kabı kaldı. Kabı kaldı. Yeni gelenler hoş geldiniz. <laughs> Başka biri var. Seni seviyorum cellat. Kapat şunu. Kapat, duymadım vallahi. Sadece arkadaşım açıklayabilir. Aramızda bir özür dilerim. Ciddi o bile çok yakışırım Make your own smoothie at home. Aynen. Take an ice cream. Remove kanka the hala çubuk, çubuk içinde. Tüksürt... Çubuk içinde kanka. Koyma Blender diğer malzemeleri. Çubuğu da çıkarman lazım hala içinde. Kanka blenderdan geçirme. Hayır içme oğlum içinde çubuk kaldı. <laughs> ne yapıyorsun? O ne kanka? O şey değil lan bu. Ne işe yarıyor? Yok. Kanka emin misin lan onun işe yarayacağına? Şşş. <laughs> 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 kanka kurumuştur ya biraz. evet. Aferin kanka. Hani hiç şey sürmesen ne olurdu yani? Kanka çizik kullanırdı ya. <laughs> çizik kullanırdı en kötü. <laughs> Anne ne Sesi gelmiyor lan yine çocuğum. Ah bitmiş hadi. <laughs> ah. Aha. Geç.